Maşallah yavrularımız da yavaş yavaş büyümeye başladı arkadaşlar. Annesi kısırdır. Kısır kuşumuzdur arkadaşlar. Şükürler olsun, büyümeye başladı. Böyle var. Yumurtlayacak bu da arkadaşlar. Burada var. Yumurtada yatıyor. Yer biraz karanlıktır. İdare edin arkadaşlar. Ondan sonra bu kümesimize gelelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Annemiz yavrularımız da çıktı arkadaşlar. Maşallah. Burada var. Yumurtada yatıyor. Burada var. Yavru da. Burada var. Yavru da. Anne kusma yapıyor. Böyle kelebeklerimiz var arkadaşlar. Böyle şebaplarımız. Yine aynı şekilde. Böyle tek kafa baskımız var arkadaşlar. Kardeşler sabini ve mavi. Böyle yavrumuz var arkadaşlar. Ufak daha yavaş yavaş büyüyorlar. Ondan sonra bu tarafta var arkadaşlar. Yavrumuz. Onlar da yavaş yavaş büyüyorlar yavrularımız. Yağmur yağdığından dolayı tel örgüyü kapattım arkadaşlar. Islanmasın kuşlar diye. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.